Orta alan performansları tabii ki bu tip oyunların dengesini tutmakta son derece önemli. Gabriel Sara'dan çok özel bir performans izledik yine e, dün akşam son haftalarda düzenli olarak sergilediği gibi. seksen beş dakika sahada kaldı, seksen bir kez topla buluştu. İki şut pası var, pas isabeti yüzde seksen altı, skor katkısı vermedi ama işin savunma boyutuyla alakalı oyuncuya yapılan bazı eleştiriler söz konusu olabiliyor zaman zaman. on altı ikili mücadelenin on birini kazandı, beş top kaptı, iki pas arası yaptı ki bu pozisyonların ikisi özellikle Galatasaray kalesine tehlike olarak dönebilecek pozisyonlardan biriydi.
Bir tane araya top atmışlardı. Orada çok güzel girdi kademe.
Kayarak, girerek yaptığı müdahaleyi gördük. Hakikaten son haftalardaki yayınlarda zaman zaman söylüyorum, benim Süper Lig'de izlediğim en iyi orta saha oyunculardan, orta saha oyuncularından biri ki bin dokuz yüz doksan yediden beri izliyorum.
Torreira'nınki var mı Sanchez'le?
Hakikaten özel bir oyuncu kazandı Galatasaray gibi görünüyor. Okan Koç, ne dersin?
Biraz daha sahanın içinde aktif, enerjik olması lazım. Oralarda gitgellerde, defansif anlamda sadece ofansif anlamda da sağ, dribling yapıyor.
Dün koydu enerjiyi ortaya.
Dün, dün işte bunu devamlılığını getirmesi lazım. Yani bunu ligde de devamlı yapması gerekiyor. Yani orada nasıl bir oyuncuya ihtiyaç var? Melo gibi, Selçuk gibi. Yani sadece yani topu alıp defansın arkasına değil, dribling yapar, adam eksiltir, geçer, şut çeker. Devamlı oralarda zorlayacak.
Bu arada o işleri çok iyi yapıyor.
Bunu ama bunu bunu
Yani işin savunma boyutunu da zaten o seviyelere çıkartırsa zaten burada işi yok bu oyuncunun.
işte Melo onu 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 savunma nasıl yani defansif anlamda dün yapmış ama dün yapmış.
Yani defansif anlamda işte dünkü gibi her maç böyle oynarsa zaten Süper Lig'de işi yok.
Ben Sara'nın biraz daha tempolu Zara, Sara'nın biraz daha tempolu olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha oralarda yani o maliyetleri aldığın oyuncu daha çok, daha farklı böyle iz bırakması gerekiyor. Şimdi yirmi yirmi beş milyon eurolara mal ettiğin oyuncu iyi oyuncu, kötü oyuncu değil ama o nasıl desem sana örnek mesela bir Sneijder gibi olabilir. Örnek mesela e, Sosa gibi.
Sneijder savunma katkısı onun çok altındaydı.
Sosa, Sosa gibi olabilir mesela. O tarz biraz daha böyle oralarda biraz daha aktif, biraz daha çalım atıp, biraz daha şut çek.
O, onlardaki Bissouma gibi mi?
Ha?
Bissouma onlardaki.
O, o ayrı bir oyuncu. O nasıl bir oyuncu ya? Kaç yaşında o adam, nasıl dribling?
Değil mi?
Adam yürüyerek adam geçiyor.
Yani Bissouma da tabii hücum yönü Sara'nın yani yarısı bile edecek bir oyuncu değil yani, onu da söyleyelim.
Ya yarısı falan da adam her yerde o <laughs> gibi bir adam ama Bissouma bütün oyunun
Adam müthiş ya. Bissouma ile Sara'yı
Fiziksel olarak
içinde.
Sara'yı Bissouma tabii ki o senin görüşün ama Bissouma da çok farklı seviyede.
tabii muhteşem oyuncu.
Sara'nın ben biraz daha etkili, biraz daha ön planda sahada geliyor, oynuyor da ama hocam biraz daha böyle vites arttırması gerekiyor.
Geliyor ama Okan geliyor.
O tempoyu koyması gerekiyor.
Şimdi şöyle şöyle bakalım ona bir.
Orada da onu zamanla oynadıkça göreceğiz.
Tabii ilk başta herkes o, o şekilde gitti ama e, tabii bir farklı bir oyun kurgusuna geliyorsun, farklı bir oyuncularla oynuyorsun. Yani zaman geliyor çok çabuk oynaman lazım. Mesela Mertens'ten bahsediyoruz ya.
Evet.
Mesela çok hızlı çok. Abi adam belki televizyondaki gördüklerine yan yana top oynuyor şimdi geldi.
Sara mı? Ya birçok oyuncu öyledir hocam.
Yani ya öyle de şimdi üst düzeydeki bir te, oyuncuları geliyorsun.
Şimdi yanında yan yana oynuyor da burada.
Burada sende oyun te, tempon, hocanın oyun anlayışı falan hepsi değişik olabiliyor. Mesela e, İngiltere'de oynadığın e, Championship'te senden belki kontratak oyunu isteyebilirler. Daha farklı. Buraya geldim. Burada Galatasaray'da biliyorsun hep hücum oynarlar. Ya büyük takımlar hep önde oynar. E, geldiğinden Şu ana kadar aşama, epey bir aşama var. Çok farklılıklar var.
Sara dün ne oynadı mesela? sekiz mi altı mı?
sekiz.
sekiz oynadı. Şimdi sekiz, sekiz milyon, sekiz milyon euro, sekiz numara oynayan oyuncu, yirmi yirmi beş milyon euro verdiğim oyuncu.
İki türlü oynatıyor işte kendisi de.
O ceza sahasının oralarda biraz daha etkili. Oralara girmesi gerekiyor. Yani bu tür maçlarda özellikle ön alanda oynuyorsan defansif anlamda dün başarılı işler yapmış olabilir ama biraz daha ön plana çıkması.
Şeyi bilmek lazım.
Ben daha tam beklediğim bir maliyete performansa ulaşmadı bana göre.
Şimdi ben maliyetine takılmıyorum da.
Onları yakalaması gerekiyor hocam. Şimdi ön alanda oynuyorsun. Rakibin hep arkanda da Torreira, Sanchez, Abdülkerim, Kaan gibi oyuncular var. Defansif anlamda alanı da adamı da iyi kapatıyor. Yani biraz daha risk al. Oralarda bulun. Geriden oyunu topu alıp oyun kurmak herkes için kolaydır. Ama biraz daha o dar alanda, kaos olan bölgede diyorum ya, oralarda biraz daha böyle yaratıcı olsa
Onu bilmek lazım ne istediğini.
O kaos olan bölgede ama çok soğukkanlı, kolay top kaybı yapmıyor, topu
çok farklı seviyor. Biraz daha farklı olması lazım.
Çünkü
dolaştırıyor. Ya
Geriye
sahibi şey
hakikaten
doğru da işte biraz daha oralarda girmesi gerekiyor.
geldiğinden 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 beri attı.
müthiş bir oyuncuya sahip Galatasaray.
Yani epey bir performans var.
Evet.
Bir de şey tabii bilmek lazım. Hoca onu hangi konularda nereye kadar? Çünkü önde bir Mertens'iniz var. Önde iki tane santroforunuz var. Dikkat edersen şeyler de giriyor ya.
Evet.
<clears throat> E,
İşte onun için avantaj. Oralara biraz daha girse onları daha ne güzel iki tane üç tane seçeneği var.
dıştakiler yok. Dıştakiler de içeri girdiği için Yunus da Barış'ı da içeri attığı için orada orasını kalabalık belki de yani biz e, ama şeye bakmak lazım. Geldiğinden şu ana kadar e, dedim ya iki gömlek e, epey bir e, farklılık var.
Bunun sebebi
Bunu nasıl kullanırsın, ne kadar gider, ne kadar sürdürür. Onlar hep bize e, periyot periyot maç maç göreceğiz. Hı hı. Fakat e, şey iyi. E, hani derim, ben hep öyle söylerim.
Oyun görüşü.
Antenler derim, top gelmeden ne yapabileceğini kreatif bir oyuncu.
Evet.
E, ikili mücadele bazı bu tarzdaki oyuncularda çok fazla korokor ikinci mücadele göremiyorsun. Daha yumuşaktır bunlar.
girmezler.
Ama bileklerine çok iyi hakim. Oyun bilgisi diye. E, senin dediğine şöyle e, biraz e, katılayım. E, bize çok farklı bir oyun izleyecek bilhassa ikinci yarı daha farklı bir şeyler göreceğiz ondan.